Gençler, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Huzur, bereket ve afiyet içerisinde olasınız. Ashab-ı kiramdan Muaz Cebel radıyallahu anh ile ilgili bir hadis-i şerif okudum. Sizi de o sahabenin ismiyle buluşturmak geçti içimden. Ola ki ben ismini andığım için, siz dinlediğiniz için ve onu katıksız bir Allah rızası sevgisiyle sevdiğimiz için Rabbim lütfeder de bizi cennette onunla buluşturur diye umut ederek bu zikri yani onun hatırasını anmayı gerçekleştirmek istiyorum. Muaz İbni Cebel Allah ondan razı olsun Medineli ashab-ı kiramdan yani Ensardan. Ensar'ın da Hazreç kolundan Bedir'e katılmış. Yani 314 tane Allah'ın hayattayken onlara af ve mağfiret vaat ettiği büyük insanlardan. Ve henüz tüyü bitmemiş senelerinde, yani çok genç iken meşhur Akabe beyatına katılmış. Ya Rab ne büyük şans, ne büyük lütuf. Bedir'e katıldığında 20 yaşının altındaymış. Yani 19 gibi olduğu görünüyor. Bazı rivayetlerde ise 21 yaşında olduğu söyleniyor. Yani 21 de çok enteresan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında o yaşta bulunmak Allah'ım kime nasip olmuş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sağlığında Kur'an-ı Kerim'i ezberleyenlerden birisi. Übey ibn-i Ka'ab, Zeyd, Muaz Cebel Kur'an-ı Kerim'i ezberleyen sahabilerden Allah onlardan razı olsun. Özellikle Akabe Beyatı'na katıldığını not ettik. Bedir'e de katılmış başka bir şeye katılmasa bile bu ikisi onun için şeref olarak yeter ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sağlığındaki bütün savaşlara, cihatlara katılmış. Allah ondan razı olsun. En son Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an öğretmek ve İslam'ın uygulayan valisi olmak üzere onu Yemen'e göndermiş. Ondan sonraki dönemlerde de çok ciddi bir şekilde İslami faaliyetlere katıldığını görüyoruz. Ama çok garip bir tecelli, 38 yaşındayken meşhur Ürdün tarafında amwas Ta'unu yani vebası ya da pandemisi diyelim, esnasında hicretin 18. senesine rastlıyor bu, vefat etmiş. Şehit olmuş Allah'ın izniyle. Şehit olduğunda henüz çocuğu yoktu. Yani bu dünyada kimseyi bırakmadan gitti. Yani soyundan kimseyi bırakmadı ama bazıları ashab-ı olan pek çok sahabi ondan hadis rivayet ettiler. İbn Ömer, İbn Abbas, Cabir İbn Abdillah, Enes, Ebu Mame, Ebu Sa'lebe Sa el Huşeni gibi sahabiler ondan hadis rivayet ettiler. Onlarca tabii de ondan hadis rivayet etti. Allah ondan razı olsun. Onu sevmek insanın içini açıyor. Bu karamsarlıklarla dolu dünyada Muaz İbni Cebel'in ismi bile bir bereket. Bütün samimiyetimle, yüreğimle gençler dua ediyorum. Rabbim kızıyla, erkeğiyle sizleri Muaz İbni Cebel yapsın. Cennette de onunla buluşun. İnşallah Teala ben de e, bu dünyanın o zamanki ve bu zamanki Muaz'larını seven, 20 yaşına gelmeden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle Bedir görmüş kimse olan, Akabe beyatına katılan, Kur'an'ı ezberleyen, henüz bir çocuğun babası olmadan, bu dünyadan Rabbine şehit olarak giden, büyük insanları sevdiğimi Allah'a şahit olarak, şahit tutarak, ilan ederek duyuruyorum. Ama özellikle duyuruyorum, o Muaz'ı seviyorum, Bedir'deki Muaz'ı. Böyle doyasıya seviyorum ama onun gibi olma arzusuyla yüreği kaynayan bu zamanın bizinle gençlerini de seviyorum. Rabbim de hepimizi cennetinde buluştursun diye dua ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.